Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Firuze Yorumcu ben. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere keyifli, bereketli günler diliyorum. Rabbimin rahmeti üzerinize olsun. Tez vakitte sizlere aydınlığa, selamete çıkarsın diyorum. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten de fincanımı kapattım. Bu fal karşına çıktıysa sevgili güzel gönül dostlarım, kendi hikayenize uyan kısmı baz alın, sizin hikayenize uymuyorsa evrene gönderin. Fallarımız kolektife niyet olduğu için sevgili güzel arkadaşlarım, eril ve dişil arkadaşlar, rica ediyorum kendi hikayenize uyarlayarak baz alalım. Evet, bu arada videoyu sonuna kadar izledikten sonra sizlerden ricam toteme dahil olmak için kanala abone olarak beğen tuşuna basarak alma verme dengesini sağlamış oluyorsunuz. En önemlisi fallarımıza duru görü enerjimle bakıyorum. Bir de semboller bizlere neyi gösteriyor ise de olumlu ve olumsuz sizlere aktarıyorum. Lütfen niyetinizi tutun sevgili güzel arkadaşım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, sıkıntını hafifletmişsin ama birazcık daha yolun var. Evet, bir hastamız var sevgili güzel arkadaşlar. Hastamız biraz sıkıntılı ama Allah'ın izniyle inşallah ayağa kalkmak üzere. Hafif bir atlatması gereken birazcık sıkıntısı var ama onu da hafif bir şekilde atlatacak. Hastamızın adında T ve S, özellikle bir de İ harfi yansımış. Evet, bu aralar çok sinirli olabilirsiniz. Yani böyle bir volkan gibi patladı patlayacaksınız. Resmen iki büklüm olmuşsunuz, ikiye bölünmüş olduğunuzu görüyorum. Ve üst üste gelmiş sıkıntılar, üst üste gelmiş burada insanların etkisi üzerinde mevcut olduğunu görüyorum. Özellikle bir bayan bir erkek üst üste gelmiş ve size burada bir sıkıntı ve ardından da bir de ağırlığını bırakmış hanenize gitmiş. Ve sonrası siz böyle bir iki büklüm olmuşsunuz. Bakın kafanızı böyle başınızı yerden kaldıramıyorsunuz. Üzerinde onların ağırlığı kalmış. Ve üst üste gelen sorunlar, üst üste gelen problemler ve üzerinize de gelmiş olduklarını görüyorum. İki büklüm hal içerisindesiniz ve sanki böyle sen alev topusun, sen çok gerginsin, sana da bir şey söylenmeye gelmiyor gibi imalı imalı konuşan biri. Ve sen bu kişiye arkanı dönmüş olduğunu görüyorum. 5-6 hafta ya da 5-6 gündür ama 5-6 vadedir bu kişiye arkanı dönmüşsün. Ama bu kişi senin üstüne gelmiş ama fazlasıyla gelmiş olduğunu görüyorum. Arkanı dönmüşsün bu kişiye ve bu kişinin bir açığını görmüşsün. Özellikle bir açığını görmüşsün ve bu açığını görmek gerçekten sende bir şok etkisi yaratmış. Bu kişi sana Bir adımla geliyor. Bakın bir adımla geliyor. Ama burada bu kişi sana doğru gelirken sen bunun açığını yüzüne söyleyeceksin. Bu kişi manipüle edecek. Aslında burada şöyle bir durum var. Siz ne kadar çok konuşursanız, ne kadar çok söylerseniz de bu kişi yine kaçma enerjisi çalıştırıyor. Yani burada görmedim, duymadım, bilmiyorum. Buna bu şekilde yaklaşacaksın. Ama bu kişi sizin için özel bir, değerli bir kişi olduğunu görüyorum. Evet, burada şöyle bir durum var. Manipüle ediyor. Sürekli manipüle eden bir kişi ama. Bu kişiyle bu açığını yüzüne söyleyeceksiniz ama bence derim ki tatlı sert yaparak bu kişiye söyleyin. Çünkü siz fazlasıyla dolmuşsunuz bu kişiye karşı. Çünkü bu kişi sizin zihninizi bayağı bir yormuş. Bu açık her neyse. Evet, bu dediğim gibi haneye gelen bir erkek bir bayandan da üzerinize aldığınız nazarlar. Bakın, özellikle olumsuzlukları fazlasıyla bu dönem çok çekmişsiniz üzerinize. O kadar fazla çekmişsiniz ki hatta bu içinize kapanmanıza bile sebep olmuş ve hiçbir şey yapmak içinden dahi gelmiyor. Aslında burada yapılması gereken, halledilmesi gereken, çözülmesi gereken, yola çıkılması gereken, görüşmeler yapılması gereken birçok şeyler var. Ama sen başını kaldıramıyorsun ve ertelemiş olduğunu görüyorum. Lütfen sirke ve gül suyu, kaya tuzu ile güzel böyle bir şifalan, nazar ayetleri oku. Özellikle dün bana soruyorlar, Besmele-i Şerif'i okuyunca ne yapacağız? Sevgili arkadaşlar, aslında çok anlamlı ve anlaşılır şekilde anlattığımı düşünüyorum. Bir bardak suya Besmele okuyacaksınız 786 defa her akşam. İçeceksiniz, sevdikleriniz, ailenize niyet alabilirsiniz. Bana hastalık geldi, üzerime nazar geldi, elem var, keder var, sıkıntı var. Her ne ise niyetiniz, hacetiniz her akşam bir bardak suya 786 Besmele-i Şerif okuyacaksınız ve içeceksiniz. Evzü besmele çekeceksiniz. Bunu yapın lütfen. Sorduğunuz için de anlatıyorum. Nazara da çok iyidir, hastalıklara da çok iyidir. Niyet her zaman çok önemlidir. Evet, burada ertelediklerini görüyorum ve içine de kapanmışsın ama artık sirkelenme zamanı, artık askıya aldığın, ertelediğin işleri yapma zamanı. Ve burada sen her şey bitti diyorsun. Hayır, sen her şey bitti dediğin anda her şey yeniden başlayacak. Yeter ki kendine güven. Aslında nazar senin dengeni bozmuş. Ve burada defne yaprağı yakarak da şifalandırabilirsin. Duhan suresi okuyarak da, burada nazar ayetleri okuyarak da şifalandırabilirsin. İçimden, duru gör enerjimden Duhan suresi de geçti.
Evet, burada şifa çalışması yapın diyor telveler bize. Evet, hem yıldızınıza da çok iyi gelecek hem de maneviyatınıza da çok iyi gelecek. Hacetlerinize, niyetlerinize de iyi gelecek. Yıldızın yükseldikçe o biraz üzerindeki olumsuzluklar olumluya dönüşmeye başlayacak olduğunu görüyorum. Senin enerjini düşüren, özellikle sen birine sürekli doğruları anlatmaya çalıştıkça, sen doğruları kabul ettirmeye çalıştıkça bu kişi sana fazlasıyla stres yüklemiş, fazlasıyla sana sorumluluk vermiş ve sen dişinden tırnağından arttırmışsın ama bu kişi hep karşısındakine yüklenen bencil bir enerji. Bakın bu kişi sizi fazlasıyla strese sokmuş olduğunu görüyorum. Bu kişinin en büyük hatası özellikle çevresinden Ş harfinde K ve özellikle N, I ve Y harflerini dinleyen ve bu kişiyi yöneten bir kişi. Başkalarını dinliyor. İlla ki bu kişi şöyle bir durum. Gerçeği görecek, illaki gerçeği görecek, illaki senin iyi niyetini, senin kalbini görecek, senin ne yapmak istediğini, senin buradaki amacını görecek ama dediğim gibi bu verdiğim harflerdeki kişiyi fazlasıyla dinliyor. Ve en büyük hatası da zaten başkalarının aklıyla hareket edip hem seni strese sokuyor hem de maddi ve manevi zarara uğratıyor. Aslında sizin önünüz çok açık. Aslında siz şanslı insanlarsınız. Ama hep önünüzde böyle akreplerin olması, yılanların olması sizin hanenizi, sizin ailenizi, bireyinizin enerjisini bunlar düşürüyor. En büyük düşmanınız zaten yakınınızda bulunan kişilerin gözleri ve nazarı olduğunu bakın. Hane tabanda 3 tane göz görüyorum sevgili arkadaşlar. Artık vücudun bile çıban çıban olmuş. Cildin bile artık böyle lekelenmeye başlamış. Teninin rengi değişmiş. Bunlar hep nazardan, büyülerdendir. Araştırın bakın arkadaşlar, nazar var. Nazar haktır diyor, yazıyor ayetler. Ve şimdi böyle her ikisini de niyet alaraktan yorumlamak istiyorum. Bakalım Durugörü enerjimin devamında neler fısıldayacak size. Evet, şimdi şöyle bir şey var. Bakın yine en büyük hatası hep başkalarını dinlemesi dedim ya. İlla ki bu kişi gerçeği görecek ama şu anda sen buna iyi şeyleri anlatsan da iyiyi göstersen de burada seni duymuyor. Bu kişinin gözü kulağı kapalı sana karşı. Bakın burada kimse bu aklınızdaki kişidir, evladınızdır, size nasıl uyuyorsa o şekilde uyarlayarak alın. Ama bu kişi gerçeği görecek. Şu anda sen bunun üzerine ne kadar gitsen de, ne kadar korusan da, ne kadar destek göstersen de bu kişi hep çevresini dinleyerek hata yaptığını görüyorum. Duymuyor, görmüyor ama bu hafta bir bitsin. Allah'ın izniyle bu haftayı bir atlatın. Onu olumsuz etkileyen, bak onu olumsuz etkileyen, olumsuz yönlendiren, ona vesvese veren bu kişilerin yüzünü görmeye başlayacak Ve aslında görmesini de istiyorsun. Bazı şeyleri gösteriyorsun ama kişi nedense senin her sözünü, her lafını yanlış anlıyor. Yani yüzünü görecek. Karmaşık dönemleriniz, stresli dönemleriniz, bereketsiz dönemleriniz zaten bu kişiyi çevresi yönlendirmesiyle oluyor. Ve en önemlisi siz rahat olun. Siz rahat olun ki bırakın o bir düşsün, o bir anlasın, o bir görsün. Sizin söylediğinize zaten gelecek bu kişi. Sen rahat ol. Verimli dönemlerini göreceksin. Ektiklerini de Allah'ın izniyle biçeceksin. Çünkü sen fedakar, cefakar bir insansın. Koruyucu, kollayıcı bir sahibi, böyle bir güce sahipsin. Dualarınla belki görmesini istiyorsun. Çünkü dizlerinin üstüne çökmüş dua ediyorsun. Gece gündüz gözyaşların var. Ama şöyle bir şey ki verimli bir dönemi görmeye başlayacaksın. Hayatını güçlü bir şekilde ele alacaksın. Bu kişi görecek ama görüp seni gelip anlayacak. Sen rahat ol. Sevildiğini, sayıldığını da göreceksin. Özellikle bak sevgi, sayılma, burada destekler, bunları da sen göreceksin. Sen yeter ki akışta kal sevgili güzel arkadaşım. Fazlasıyla bak sırtında 3 kişinin sorumluluğu var. Herkesi sırtına almışsın, herkesi taşıyorsun. Ben yaparım, ben ederim, ben hallederim. Zamanında aslında söz sahibiyken şu an konuşamaz bir hale gelmişsin. Ama dediğim gibi bırak bu kişi bir düşsün. Sen zaten her şeyi tekrardan ele alacaksın ve burada sevildiğini de sayıldığını da göreceksin. Sen akışa bırak. Seni kimse anlamıyor, kimse dinlemiyor. Ne söylesen de zaten bu kişinin beynine çevresi girmiş. Girdiği için de zaten bu kişi biraz da çok çabuk gaza gelen bir kişi. Saman alevi gibi bu kişi. Ve bu süreci de sen gözlemle, dualarını bırakma. Bu senin için çok önemli bir kişi. Değer verdiğin bir kişi. Ve daha öncesi zaten yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmezmiş. Seni gerçekten dinlermiş ama nifah sokulmuş. Aranıza nifah sokulmuş. Ve tekrardan bu kişi haneye gelecek. Bakın özellikle burada 29 ve burada 19 rakamları çok net çıkmış. 29 gün olur. Bakın saat 29 olur. 29 hafta olabilir. Ayın 29'ları 19'larını takip edin. Bu sizin için önemli. Bu sizin için değerli bir kişi. Evet, şimdi burada seni kimse anlamıyor, beni kimse dinlemiyor. Ben de kendi bildiğimi yaparım diyorsun. Kendimce kararlarım, kendimce hamlelerim olacak diyorsun. Ve bir planın var sevgili arkadaşım. Bu planını çok iyi gözden geçir, çok iyi düşün ve çok iyi taşın. Çünkü planının seni sonrası bolluğa ve berekete götürecek. Çok güzel bir yolculuğun var ve planından, hedefinden lütfen vazgeçme. Bunlar suni sancılar. Evet.
Burada bu süreci atlatacaksın. Bu plan neyse bu proje olabilir ama bu süreci çok güzel atlatacaksın. Sadece gizemde kal, gizemli ol biraz. Ne yaptığını merak etsinler. Herkes her şeyi anlayacak. Bu hanenin içerisindeki sıkıntı feraha çıkacak. Yakınların, özellikle arkandan vuranlar. Bak o kadar çok fazla üst üste gelmiş travmalarım var ki. Ve burada üstü örtülen, konuşulmayan konularla yüzleşmeler var bu dönem. Özellikle hafta sonu bir araya gelinecek kalabalıklar görüyorum. Ama bu kalabalıkta yüzleşmeler sert olacak ve sonrası sen geri çekilecek olduğunu da görüyorum. Ve arkanızdan konuşulan, arkanızdan dönen dedikodular var. Bu dedikoducuları, bu dönen konuşmaları, bu iki yüzlü insanların zaten sen yüzlerini ortaya çıkartacaksın ama bu yüzleşme çok sert olacak. Ama sen dediğim dediksin, hırslı bir insansın. En doğru zamanı bekliyorsun ki öyle de olacak ama bu hafta sonu gibi ben seni bir kalabalığın içerisinde bu yüzleşmeyi yapacak olduğunu görüyorum. Geri de çekileceksin sonra. Sonra diyeceksin ki kendi halleri ne varsa görsün. Arkanızdan konuşulan dedikodulara uyanık olun. Gözünüzü dört açın. İş ortamınız rekabet ortamı. İş ortamınıza yeni biri katılacak. Bu kişi böyle çok dişli. Bu kişi gerçekten böyle tuttuğunu kopartan biri ve sizi biraz zora sokabilir. Burası kalabalık bir iş ortamı olduğunu görüyorum. Biraz yalak bir kişi bu. Yani gerçekten yalak bir kişi ya da yeni gelmiş bir iş ortamınıza biri de olabilir. Dikkat edin, bu kişi yalak bir kişi. Yani yalaka bir kişi. Ve burada para hırsı için, burada koltuk hırsı için her şeyi yapabilir. Ve bu kişiyi ilk önce siz çok ısınacaksınız, inanacaksınız ama bu kişi tekin biri değil. Bak soru işareti çıkmış. Bu kişiye karşı uyanık ol derim. Yeni gelmişse de yeni gelecek eleman alımı olabilir. İş yerinizin düzeni değişebilir. Bir şeyler söylenilebilir. Bir şeyler kulağınıza gelebilir. Hemen gaza gelmeyin, hemen laf söylemeyin. İyice araştırın diyor. Çünkü sizi bir tartışmanın ortasına çekebilirler. Dikkatli ve temkinli olun diyor. Burada telveler sizlere sevgili dostlar. Uyanık olun ama fazla dert etmeyin. Bakın, uyanık olun ama fazla da dert etmeyin. Çünkü siz kendinizi bildikten sonra kim ne derse desin. Herkes kendi defterini doldurur burada. Ama önemli olan siz hassas, naif bir bünyeye sahip olduğunuz için bu stres, bu sıkıntı sizin bağışıklığınızı düşürebilir. Bakın, bağışıklığınızı düşürebilir. Yani burada en önemlisi kendinize yatırım yapın diye hissediyorum ben. Evet.
Burada bağışıklık konusunda dikkatli ve tedbirli olun. Çünkü birikmiş sinirler, stresler ilk önce bağışıklığımızı etkiler. Herkes kendi sayfasını doldurur zaten. Burada sebebi nedir? Neden konuşuyorlar? Neden yapıyorlar? Zaten bunları da öğreneceksin. Hiç üzülme. Hiç de kendine dert etme. O kadar önemli bir döneme de giriyorsun ki sevgili arkadaşım. İş görüşmelerim var, anlaşmalarım var, imzalarım var. Yollar yapacaksın, telefon trafiği başlıyor. Özellikle 4 gün içerisinde. O kadar aktif bir sürece giriyorsun ki kendine bile zaman ayıramayacaksın. Hayatına yepyeni bir sayfa açıyorsun ve o sayfayı sen kendi isteğinle yapacaksın. Hiç olmaz dediğin, umudunun bile yitirdiğin bir dileğinle ilgili olduğuna şahit olacaksın. Lütfen olmaz, olmayacak, sıkıntılar çözülmeyecek, ben hep böyle geldim, böyle gideceğim. 7'sinde neysem 70'inde de olacağım. Hayır, enerjinle, düşüncelerinle, kelimelerini kilitliyorsun lütfen. Çünkü öyle bir dönüm noktası, öyle bir yepyeni sayfa açılıyor ki hiç olmaz dediğin dileklerinin olduğuna şahit olacaksın. Yeter ki kalbinden umut ederek içtenlikle duana devam et. Bak lütfen duana devam et. Ve cevabını da alacak olduğunu görüyorum sevgili güzel dostum. Evet, burada çabalar, bakın sürekli çabalar içerisindesin. Ve bu çabalarının ödülünü alacaksın. Sen ödül istiyorsun. Sen artık zafer istiyorsun. Sen artık burada sevinç gözyaşları istiyorsun. Sen artık kavuşmak istiyorsun. Yuva kurmak istiyorsun. Ayrılmış bir eşin var ise, ayrıldığın bir kişi var ise, koptuğun bir kişi var ise onlarla tekrardan can bağı olmak, bir arada olmak istiyorsun ve bununla ilgili zaten güzel gelişmeleri başlayacak. Ve burada ilk 13 vadedir özellikle sınandığın, 13 vadedir sınandığın, çok istediğin ve burada gönül olarak kırgın olduğun ve sürekli yol gözlediğin bir şey var. O geliyor. Ve burada bazı tarihler yansımış. Yani 24, 28, 30 tarihleri. Yüzünü güldürecek çok önemli haberler, çok önemli misafirler, çok önemli adımlar atılacak olduğunu görüyorum. Özellikle ayrıl barış, sürekli ayrıldığın, küstüğün, barıştığın ama sürekli yanlış anlaşılmalardan, üçüncü etkenlerden kaynaklı ama ikiniz de birbirinize gönüllüsünüz. İkiniz de isteklisiniz. Ve buradaki durum ailesi kafasını karıştırıyorsa, aileler, üçüncü şahıslar etki olduysa bakın bu kişiyi değiştirmeye çalışıyorlar. Ama bu kişi gerçekten birbiriniz için savaş verecek. Ne kadar çalışsalar da, aranıza nifas soksalar da Sizi bu kişi istiyor ve seviyor. Ve siz burada bir olacak olduğunuzu görüyorum. Ve burada savaşlarınızın sonucunda zafere siz ulaşacaksınız. Sağlam ve net olarak. Ve burada kişi gerçekten derdi sizsiniz. Anlaşılmak, destek istiyor. Sizin sevgiliniz, sizin enerjinize, duanıza, bu zor ve bu sıkıntılı günleri atlatmak için size ihtiyacı var. Yani ayrıl barış, ayrıl barış, küssünüz. Bazen engelliyorsunuz, bazen sinir basıyor. Artık tahammülünüz kalmamış ama bu kişinin anlatacakları var ve bu verdiğim tarihler sizin için çok önemli. Derdini anlatmak için aile büyüklerinizle bir araya geliyorsunuz. Ailenle çok güzel burada kendini ifade edeceksin. Ailenden bir iş için, para için, alım satım için bir destek görecek olduğunu görüyorum. Veya da evladınız için bu desteği vereceksiniz ama ailenle çok güzel konuşup kendini çok güzel ifade edeceksin. Doğru iletişim kuracaksın. Karışık durumlar aile içerisinde, hane içerisinde çözülüyor. Çok negatif etkiler olmuş. Çok fazla negatif insanların enerjisinden ailen ikiye bölünmüş ama tekrardan bacan tütmeye başlıyor ve sonrası sen bir yolculuk yapıyorsun ve Allah'ın izniyle inşallah bu yolda sana bereketli, uğurlu gelecek sevgili güzel arkadaşım. Çünkü orada tanışacağın kumral tenlerde E ve R harfinde, N ve Z harfinde bir kişi görüyorum. Bekarlar ayrılmış olabilirsiniz. Ama su ve ateş elementinden bir kişiyle tanışman var. Yolculuğa gidiyorsun, kalabalığa katılıyorsun. Belki tatildir, belki de yol esnası, belki her şey tesadüftür arkadaşlar. Erkidişler. <laughs> Ay konuşturmadı beni ama bir böyle bir karmaşada tanışacaksınız. Ama inşallah sonrası da güzel olacak. Ama denemekten de fayda var. Zarar gelmez. Deneyin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. 20 dakikadır konuşuyoruz. Kolektifin hayrına olsun, kolektife şifa olsun. Video izledikten sonra rica ediyorum bir de abone olup kanalımızı desteklerseniz, beğen de tuşuna basarsanız, evet ben bugünkü fala totemimi kabul ettim. Bu kadar. Alma verme dengesidir bu. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayan arkadaşlara da inanın artık fallarım geçerli değil. Çünkü hepsi 20 dakikayı aşmadan dinliyor. Zahmet olmazsa kanala abone ol ki senin ne kadar hayranlıkla izlediğini zaten yöneticimiz görüyor. O yüzden destek ol sevgili dostum. Hiçbir şey kaybetmezsin. Sen beni desteklemiş olursun. Fallarımdan da faydalanmış olursun adaletli bir şekilde. İnşallah adalet tecelli edecek. Muratlarınız, hacetleriniz yerine gelecek. Yeter ki enerjinizi Dengeli tutun arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Sizleri en güzeline emanet ediyorum. Allah'ım sizleri kem gözlü, fesat, haset, düzenbaz, cambaz, çıyan, yılan, ön yargılı, kötü enerjili insanlardan da korusun diyorum. Benim duam sizlere. Dua eder, dua beklerim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. Ama bu arada bir şey söylemek istiyorum. Daha önceki döktüğüm videolar arkadaşlar, kurşun videolarını izleyin. Niyet alın izleyin. Zamansız zamanıdır. Yani dökülme esnasını izleyin. Anne adınızla, baba adınızla niyet edin. Şifalanmaya niyet ederek dinleyin, izleyin. İnanın diş tedavisinden dolayı enerjimin sadece iyi olması gerekiyor. Ve kurşun döktüğüm zaman zaten burada sizlere de söylüyorum. Ama bu cuma ya da cumartesi dökmeyi düşünüyorum. Ay çok konuşamadım. Sizler de herkesi davet edin. Cuma ya da cumartesi günü güzel bir niyet alalım. Abdestimizi alalım. Kurşunumuzu dökelim. Allah'ın izniyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Daha fazla gevezelik yapmayalım. Türkçe Katili Firuze sizleri çok seviyor. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.